Şimdi aracımızın hızıyla ilgili bilgiler vermiş. Yatayda hızı 2000. Yokuş yukarı çıkarken hızımız yavaşlıyor 1000. Yokuş aşağı inerken 4000 olduğunu söylemiş. Şimdi süreyle hız ters orantılı. Yani 7'den şöyle düşünebilirsiniz. Bunun süresi X, burası Y, burası Z olsun. Ters orantıda çarpımlar birbirine eşit olmak zorunda. Bunları 4000'de işlemek için X'e 2 verirsen 2 çarpı 2000 4000. Y'ye 4 versen 4 çarpı 1000 4000. Z'ye 1 versen 1 çarpı 4000 4000. Yani X, Y, Z bunlar ve katları olabilir. Yani 2, 4, 1 olabileceği gibi 4, 8, 2 ya da 3 katını alabilirsin. 6, 12, 3 gibi değerler alabilirsin. Şimdi biz en düşük yapalım. Hatta şöyle de düşünebilirsin. Şimdi burada dakikadaki hızı 1000 metreyken burada dakikadaki hızı 4000. Yani hızı 4 katına çıkıyorsa süre 4 kat daha az olmalı. Daha erken varması gerekiyor. O halde en hızlı gittiği yer en düşük olmalı. Şimdi şu en üstte okları da yerleştireyim. AB arası yatay. BC arası yokuş. CD arası iniş. DE arası yatay. EF arası yokuş. FG arası yatay ve GH arası iniş. Şimdi inişler en küçük değerler olması gerekiyor. Mesela bak burada 2, burada 2, burada 2. Burada 8 verilmiş. En hızlı gittiği zaman en geç varamaz. B seçeneğini eledik buradan. Şimdi biz burada GH'a 2 dediysek yani inişe her yerde inişlerin 2 olması gerekiyor. 2. Bakalım burada inişe 2 dememiş. C seçeneğini atalım. Burada da inişe 2 dememiş. O zaman A seçeneğini bir inceleyelim. A kaldı elimizde. Ne diyorduk biz burada? Aşağı ok 1'de gidiyorsa yukarı ok 4'te gitmeli. 4 katı olması gerekiyor. 2'nin 4 katı 8'dir. Yukarı oklar 8 mi diye kontrol edelim. Evet. Aynı şekilde 2000'le gittiği yataylar mesela 4000'le gittiğinin 2 katı olmalı ya da 1000'le gittiğinin yarısı olmalı da diyebilirsiniz. Onu kontrol edelim. Yatay yukarı okun 8'in yarısı. Doğru. Bunların da hepsi yatay olduğuna göre bunların da hepsi 4 olması gerekiyor. Aynı şekilde aşağı oklarında 2 katı olması gerekiyor diyorduk. 2'nin de 2 katıdır bu 4. A seçeneği doğru olması gerekiyor bu yüzden.
Bu soruya bakalım şimdi. Bu soru neymiş? Matematik ve fen kitabı varmış birer tane bunun. Buradan soru çözmektedir. Grafikte de Mire'nin soru çözdüğü matematik ve fen bilimleri kitaplarından gün sonlarında kalan soruların sayısını gösteren bir tablo var elimizde. Şimdi pazartesi günü matematikten 200, fenden de 160 soru kaldığını görüyoruz. Peki salı günü matematikten kaç sorusu kalmış? 160. Pazartesi 200'dü. 160 kalmış. Aradaki fark 40 olduğuna göre demek ki salı günü 40 tane soru çözmüş matematikten. Fende ise pazartesi de 160, salı da 160 soru kalmış. Yani salı günü hiç fen sorusu çözmemiş. Çarşambaya geçelim. Çarşambadan bir tane aşağı inmişiz. Yani 20 azaltmış. Demek ki çarşamba 20 matematik çözmüş. Fen ise 1, 2, 3 birim aşağı inmiş. Yani 20, 40, 60 soru çözmüş oluyor fenden. 160'tan 100'e düşürmüş fen sorularını, kalan soruları 60 tane çözmüş anlamına geliyor. Perşembe gününe geldiğimizde matematik sorularından 80 kaldığını görüyoruz. Bir önceki gün 140'tı. Aradaki fark 60. Bunu kısaca şuradan da sayabiliyorsunuz. 60 soru çözmüş. Fenden ne kadar soru çözmüş? 1, 2, 3. 60 soru da fenden çözmüş Perşembe günü. Cuma'ya gelelim. Cuma günü matematik 20, 20 daha 40 soru azalmış. Demek ki 40 soru çözmüş Cuma günü matematikten. Fen bilimleri ise bir birim aşağı geldiğine göre 20 tane azaldığına göre Cuma günü 20 tane fen sorusu çözmüştür. Bunlar arkadaşlar kalan sorular. Yani o gün kaç soru çözdüğünü bulmamız lazım ki kalan sorular sürekli eksilsin. Sorulan soruya gelelim. Ne sormuş bize? Cuma günü iki dersten çözdüğü toplam soru sayısı. Cuma günü 40 artı 20 60 soru çözmüş. Son 4 günde, son birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün ve dördüncü gün. Son 4 günde çözdüğü toplam soru sayısı. Bunları toplayalım. Salı günü 40 çözmüş. Çarşamba günü 80 çözmüş. 120. 120'de Perşembe çözmüş. 240. 60'da Cuma çözmüş. 300. Toplam 300 soru çözmüş. Yüzde kaç olduğunu soruyor. 3 ile sadeleştirirsem %20 olduğunu buluruz.